Ege Üniversitesi Gebe, Lohusa ve Kadın Sağlığı Eğitim Merkezi faaliyete geçiyor. Merkezin 4 aydır süren altyapı çalışmaları Tıp Fakültesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öncülüğünde Ege Üniversitesi Rektörlüğü'nün katkısıyla gerçekleştirildi. Son 3 aydır devam eden gebelik, doğuma hazırlık, lohusa bakımı ve yeni doğan bakımıyla ilgili eğitici eğitimi süreçlerinin genel değerlendirilmesi sunumlar eşliğinde yapıldı. Açılış konuşmalarının ardından gebelerin bilgilendirilmesiyle ilgili konuşma yapan araştırma görevlisi Habibe Bay, gebelikle ilgili ısınma egzersizlerini uygulamalı olarak göstererek sunumuna başladı. Gebelikte oluşan değişikliklere değinen Habibe Bay, kızamıkçık, kaba kulak, su çiçeği aşılarının gebelikte vurulmaması gerektiğine dikkat çekti. Doğuma hazırlıkla ilgili sunum yapan araştırma görevlisi Zehra Baykalsa, doğum eylemi hakkında bilgi vererek doğum sürecinde yürümenin büyük avantajı olduğunu belirtti. Kadın Hastalıkları ve Doğum Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Özgür Yenilel, merkezle ilgili olarak bundan sonraki süreçte gerek eğitici eğitimi, gerekse anne adaylarının ve kadın sağlığıyla ilgili uygulamaların anlatıldığı yazılı ve görsel dokümanların oluşturulmasıyla ilgili süreçlere devam edeceğiz, dedi. Merkezin hem gebeler ve lohusalar hem de Ege bölgesinde faaliyet gösteren anne sağlığıyla ilgili tüm merkezlere eğitici eğitimleriyle destek olacak bir referans merkezi haline dönüşmesi hedefleniyor.
Görüntülememiz de söz konusu olacak. Gebeler çünkü.